OnurAlp T V kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir oyun oynayacağız. Oyunumuzun adı Lifeless Planet. E, Lifeless Planet'ten bahsedeyim ben size biraz arkadaşlar. E, bu oyun Amerika ile Rusya arasında geçiyor. Yani Amerikalı bir astronotun e, dünyanın dışında e, bir başka gezegende yapmış olduğu bir takım e, araştırmaları konu alıyor arkadaşlar. Tabii şimdi bu video e, daha çok bir ilk izlenim videosu olacak arkadaşlar. E, rehber tadında bir video olacak. Şimdi ben e, izninizle lafı daha fazla uzatmadan hemen şuradan New Game diyorum. Buradan Landing Site diyorum. Bu arada e, video kaydı yapmaya başlamadan önce arkadaşlar ben şey bunu biraz e, kendi başıma oynadım.
Ignition sequence start. Five, four, three, two, one.
E, evet şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar e, uzay gemimizle şey yapıyoruz.
Five seconds.
Dünyadan ayrılıyoruz. Evet. Şimdi bir başka gezegene doğru gidiyoruz arkadaşlar. Evet. Oyunun konusu e, çok ilginç arkadaşlar. Çok e, değişik bir konuya değinmişler. Evet, gördüğünüz gibi şimdi inişimizi yapıyoruz. Evet, kır, kırmızı ışık belirdi orada. Evet, düştük. Evet. Gördüğünüz gibi bir başka gezegene iniş yaptık arkadaşlar. Bu gördüğünüz e, eleman biziz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu oyunu e, ister klavyeyle oynayabilirsiniz, isterseniz gamepad ile oynayabilirsiniz. Artık e, nasıl arzu edersiniz. Ben şimdi bu oyunu e, klavyeyle oynayacağım arkadaşlar. Ben öncelikle e, size şuradan e, yön tuşlarını göstereyim. W ile ileri gidiyorsunuz, S ile geri geliyorsunuz. A ile e, sola, D tuşuyla da sağa doğru gidiyorsunuz. Buradan işte e, mouse yardımıyla ilerleyebilirsiniz. İsterseniz yön tuşlarını kullanabilirsiniz. Öncelikle arkadaşlar e, şu çizgi üzerinde şöyle ilerleyelim. Burada ilerledikten sonra arkadaşlar ileride e, bir şey olacak. Oksijen tankı olacak. E, aşağıdaki yazıdan da şey belli oluyor arkadaşlar. İleride şey, oksijen tankı olduğunu söylüyor. Hemen o oksijen tankın olduğu yere doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Bizim şimdi e, oksijen almamız gerekiyor.
Evet. Şöyle space tuşuna iki kere bastığınızda arkadaşlar böyle e, uzun bir yükseliş yapabiliyorsunuz. Evet, yanaştı bu arada oksijen tankımıza hemen elemanımız şey yapmadan, ölmeden hemen şey oksijenimizi dolduralım arkadaşlar. Evet, oksijenimizi doldurduk. Şimdi buradan e, şöyle şu şekilde ilerliyoruz arkadaşlar, şu yöne doğru. Bu arada bu gezegen hangi gezegen ben şey yapamadım. Bunu e, bulamadım arkadaşlar. Şeyde bilemedim. Yani böyle açık kahverengi, biraz da şeyde kızıl renkler var. Şöyle üç yüz altmış derece dönüş yapayım arkadaşlar. Yani ben burayı e, daha çok şey Mars'a benzettim arkadaşlar.
I understand that even at twice the speed of light, your journey will take fifteen years.
That's right. We'll be traveling so fast our spacecraft will arrive at the planet before the transmission of the signal.
Evet, bu gördüğünüz astronot arkadaşlar.
But it's still so slow we'll be put into a sort of coma.
Amerikalı bir astronot.
Our heart rate will be slowed dramatically, aging during the flight.
E, bir başka gezegende, işte yani şu bulunduğumuz e, gezegende bir takım araştırmalar yapıyoruz arkadaşlar.
How do you prepare for this one-way mission and the one-way return to Earth?
Well, I have a volunteer crew of very skilled and focused individuals. We all have a deep desire to explore.
Evet, şöyle şu yolda ilerliyoruz arkadaşlar.
And frankly, we also have few attachments here on Earth.
Hemen şöyle şuradan dönüş yapalım şöyle. Evet, dağ tepe bir yerlere geldik. Ha, pardon, şuradan çıkıyoruz. Şöyle şu şekilde. Evet, buraya geldikten sonra arkadaşlar bakın e, şuradan karşıya atlayacağız. Onu da şöyle hemen space tuşuna iki defa basarak yapıyoruz arkadaşlar. Evet, tam isabet. Gördüğünüz gibi hemen şuradan şu şekilde ilerliyoruz. Yine böyle e, dağ tepe e, evet, dağları tepelere falan çıkıyoruz arkadaşlar. Hemen şuradan aşağıya doğru iniş yapıyoruz. Hop, aman yavaş. Evet. E, gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani e, bir başka gezegende su bulduk. <laughs> Hemen şuradan ilerliyoruz arkadaşlar. Şöyle. Evet. Çıpıs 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 çıpıs. Evet, hemen şuradan. Yani şuraya gelelim.
At least my jetpack.
E, bu arada e,
Well, mostly.
bir e, bilgi geldi arkadaşlar. Ne diyor bu? Ha. Evet, şey yapalım. Kapatalım şuradan. Bu bilgiyi de aldıktan sonra hemen şuradan e, space tuşuyla şey yapalım. Evet, bu bir. Şimdi şuraya atlayacağız. Hop, aman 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 yavaş. Tüh. Olmadı. Baştan yapıyoruz.
Bir saniye. Bir. Tamam. Buraya oturduk. Ee, hop yavaş. Tamam. Şimdi ee, şu karşıya geçeceğiz arkadaşlar. Tamam. Çok güzel. Şimdi şuraya. Hop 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 hop. Evet, çok güzel. Aman aman. Aman buraya kadar gelmişken şey yapalım. Dikkat edelim. Evet. Ee, şu karşıya atlayabilir miyim acaba? İşte ben bir deneyelim bakalım arkadaşlar. İnşallah. Hop hop hop. Evet. Çok güzel. Harika. Bir de şuraya. Tamam. Ee, şuraya atlıyoruz. Buradan da buraya atlayacağız arkadaşlar. Evet, çok güzel. Böyle karşıya geçtik. Hemen şuradan şöyle bilgi. Evet. Bir bilgi daha geldi arkadaşlar. Şimdi ee, ne diyor? Şey yapalım. Evet. Kapatalım şimdi bunu. Ee, buradan ne tarafa doğru gidecektik? Ha tamam, şu tarafa doğru gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle şuradan şu tarafa doğru gidiyoruz. İlerliyoruz arkadaşlar. Evet, yine cıpız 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 cıpız. Şimdi arkadaşlar ee, burada çok değişik bir şey yapacağız. Hemen şöyle şuraya gelelim arkadaşlar. Buradan şöyle bir dakika ee, şöyle dönüş yapıyorum. Buraya e, buraya bu dönüşü yaptıktan sonra şöyle hemen space tuşuyla zıplayalım. E, şuradan şöyle şu şekilde, evet. Şimdi şuradan ilerliyoruz. Buradan ilerledikten sonra e, aman yavaş abicim yavaş. Heh. Buradan ilerledikten sonra şöyle şu şekilde karşıya atlıyoruz arkadaşlar. Buraya atladıktan sonra bir dakika şöyle e, gelelim. Aman yavaş abicim, sakın düşme aşağıya. Yoksa şeyde baştan yapmak zorunda kalırım. Ee, bakın şu ortadaki e, üstünde şeyde taş olan yere atlayacağız arkadaşlar. Buraya hop, tamam. Buraya bu şekilde atladıktan sonra bakın el işaretiyle şey yapıyor, gösteriyor burada. Bu taşı şey yapacağız arkadaşlar. Aşağı doğru iteceğiz. Şimdi bunu itelim buradan. Ee, şöyle heh, mouse tuşu yardımıyla e, mouse'un şeyine, e, sol tuşuna basıyorum arkadaşlar. Şöyle şu şekilde itiyorum. E, o aşağıya düştükten sonra arkadaşlar biz de inelim aşağıya, hop. Evet, yumuşak bir iniş yaptık. Şimdi bu taşı arkadaşlar şeye iteceğiz. E, şuraya doğru iteceğiz.
Bir dakika. İtelim oraya doğru. İt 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 it. Heh, tamam.
I need to get up there somehow.
Tamam. Bunu buraya ittikten sonra arkadaşlar şimdi e, buradan şimdi tepe çıkacağız. E, bir saniye, onu da şöyle hop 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 hop. Tamam. Evet. Şimdi şöyle şu şekilde e, şu tarafa doğru ilerliyoruz arkadaşlar. E, dur bakayım arkadaşım, şimdi burada ne yapıyorduk biz? Ha tamam. Şöyle şu tarafa doğru ilerleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi bu tarafa doğru mu? Ha tamam tamam. Doğru iz üzerindeyiz. Evet, şöyle şu tarafa doğru ilerleyeceğiz. Ah. Şey yapamadım. Yumuşak iniş yapamadım, neyse. Sorun değil. Evet, gördüğünüz gibi yine <laughs> burada şimdi su var arkadaşlar. Evet, şöyle suyun üzerinden gidelim bari. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Bir başka gezegende işte karşımızda şey var. Şelale var. Şelale akıyor. <laughs> Ey Allah'ım ya. Bakın arkadaşlar, şunları anlamadım ben. Şu e, yaratıklar arkadaşlar beni görünce kaçıyorlar. Yani niye kaçtıklarını anlamadım. Oğlum siz niye kaçıyorsunuz ya? <laughs> Allah Allah. <laughs> Neyse, şimdi şelaleye gelelim arkadaşlar. Burada biraz yıkanalım olmazsa. Evet. Astronot kıyafetimizle yıkanacağız. Ne güzel. Şöyle bir e, atlayalım şuradan. Şöyle şu şekilde. Tamam. E, bir de şuradan şu şekilde atlıyoruz. Tamam, atladıktan sonra evet, şimdi dağ tepe çıkacağız arkadaşlar. Hop, bir saniye. Tamam. Ee, şöyle ee, bir dakika. Nereden gidiyorduk burada? Ha, bir dakika, böyle gitmiyoruz. Ee, bir dakika, şöyle mi gidiyorduk ya? Ha, tamam arkadaşlar, tamam. Şöyle şu şekil şöyle şu şekil gidiyoruz buradan. Ee, buradan arkadaşlar şöyle e, bu tarafa doğru değil, şu tarafa doğru arkadaşlar. Buradan tepe çıkacağız. Yukarıya doğru çıkacağız buradan arkadaşlar. Evet, gel çıkalım bakalım. Arkadaşım. Astronot arkadaşım. Evet arkadaşlar, bu arada <laughs> burada bir yatak var. Başta bunu hani bu yatağı görünce burada işte yatacağımı sandım. Allah Allah, hemen dur. Dur, hop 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 hop. Dur yavaş. Aman lan. Lan telef olacağız be. Tamam. Dur.
Evet, şimdi gördüğünüz gibi bir e, intro geldi arkadaşlar. Oyun şimdi benim kontrolümün dışında. Evet. Şimdi, evet. Intro hala devam ediyor arkadaşlar.
What is going on here?
Ee, burada ne oluyor diyor. Şöyle kasaba. <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi sizin de gördüğünüz gibi bir başka gezegende şey, <laughs> kasabaya geldik arkadaşlar. Yani ee, arkadaşlar gördüğünüz gibi Ruslar buraya kasaba yapmışlar. <laughs> Ulan ne iş? Abi bu nasıl oluyor ya? Nasıl yapıyorlar bunu şeyde? Bir başka gezegende, yani burası şeyde Mars gezegeni mi artık şeyde hangi gezegen diyeyim, burada şeyde adamlar resmen şeyde gördüğünüz gibi kasaba yapmışlar ya. Yani şuradaki bayrağı görüyorsunuz arkadaşlar. Bu şey e, bakın şeyde Sovyetler Birliği bayrağı arkadaşlar.
How is this possible?
Ya, aynen yani. Şeyde bu nasıl olabilir diyor.
Maybe that trackway will lead me to my crew.
Yani şey imkansız bir şey. Şimdi şöyle bir ilerliyoruz arkadaşlar. Bakın e, şu karşı tarafta e, şimdi bir bina var. O binaya gireceğiz arkadaşlar. Şimdi ne yapacağımızı ben size söylemeyeyim. E, izlemeyen arkadaşlarımız için şey olsun. E, izlemeyenler, oynamayanlar için sürpriz olsun. Anlatmayayım. Şimdi burada ilerliyoruz. Gördüğünüz gibi şey, şey, kum fırtınası arkadaşlar. Bundan uzaklaşıyoruz. Bu kum fırtınası çıktı arkadaşlar. Ee, şeyde siz ilerlediğiniz zaman bu da şey yapıyor. Sizin peşinizden geliyor. Hemen şuraya gidiyoruz.
There you are. Are you okay?
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Oh, man, this is messed up.
Burada e, bir astronot arkadaşım var.
Listen, we're almost out of oxygen. I'm pretty low myself, but I'm gonna give you everything.
Yaralı halde yatıyor burada. İşte onu buluyoruz.
I think there may be some air canisters in that town.
Okay, you're gonna be all right now. Just hang in there, buddy. We'll figure this out together, all right? Whoa! Ah!
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi uzaylı arkadaşım birdenbire ortalıktan kayboldu. Ee, şimdi şurada bir bilgi var. Ee, Lab Security Code Part A, Laboratory e, üç yüz otuz bir. Neyse kapatalım. Ee, şimdi arkadaşlar bir saniye şuradan bir dışarı çıkayım ben. Şimdi isterseniz e, videoyu burada sonlandırayım ben. E, ben bu oyunu beğendim arkadaşlar. Gerçekten işte çok ilgimi çekti yani. Gerçekten e, güzel bir oyun. Ben bu oyundan seri yapacağım arkadaşlar. E, şimdi oyunun e, grafiklerinden bahsedeyim arkadaşlar. Oyunun grafikleri güzel. Benim hoşuma gitti. E, ama yani e, oyunda e, hani şimdi grafik açısından demeyeyim de yani bir başka açıdan hala eksikler var arkadaşlar. Yani onunla ilgili yani artık şimdi yeni yeni e, güncellemeler sayesinde işte eksikler giderilmiş olacak arkadaşlar oyunda. E, oyun güzel bir oyun. E, hikayesi ilginç. Bu sefer gerçekten güzel bir şeye değinmişler. Şimdi e, bu videoyu burada bitirelim arkadaşlar. E, bir sonraki videoda kaldığımız yerden devam edeceğiz. E, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.